Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok beklenen bir video ile geldim, bir hafta gecikmeli olarak. Bağırsak sağlığından bahsetmiştik 2 hafta önce canlı yayınlarımızda ve sonrasında da işte bununla ilgili bir video çekmiştik ve söz vermiştik. Bu bağırsak sağlığımızı bozduğumuz zaman nasıl toparlayacağız? Bunun tedavi süreci nedir? Neler yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili bu videoyu çekmek için şu an karşınızdayım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Kanalımla ilgili yeni videolar da çekeceğim inşallah. Kanalı nasıl açtığımı, paraya nasıl açtığımı, neler yaptığımı bunlarla ilgili bu adımları anlatacağım inşallah. Bunu da çok soruyorsunuz bu dönemde. Şu an için öncelikle şunu söyleyeyim size. Instagram algoritması, YouTube algoritması hepsi farklı ya birbirlerinden. YouTube'da insanların daha çok önüne düşmesi için bu videoların daha çok kişinin beğenip görmesi gerekiyor. Bunun için abone olursanız çok sevinirim öncelikle. Abone olmadan geçmeyin bu videoyu. Videonun devamında öncelikle biz kendi sağlığımızı düzeltmeye başladık elhamdülillah. Eliminasyon yapıyoruz şu an. Neden bunu yapmaya karar verdiğimizi de bu fonksiyonel tıp oynatma listesindeki bir önceki videoda çok net anlattık aslında. Bağırsak sağlığımızı bozduğumuz için. Bağırsak sağlığımızı nasıl bozuyoruz? Bağırsak sağlığımız nasıl kuvvetli kalır? Bunlarla ilgili aslında daha ayrıntılı bilgiyi orada vermiştim ama kısaca şundan bahsedeyim. Özellikle az çiğneyip hızlı hızlı yediğimiz yemekler nedeniyle tükrük salgılanmıyor. Tükrük bizim yediğimiz yiyeceklerin mikrobunu kıran bir antimikrobiyal bir özelliği olan bir şey. Saf bunun şeyinde mide asidi de salgılanmıyor. Çünkü haberci gitmesi gerekiyor falan. Bu hücreler arası şey, bu muazzam yaratılışı anlattım zaten sizlere. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıya inşallah link olarak paylaşacağım. Oraya tıkladığınızda, o bağlantıyı tıkladığınızda bir önceki videoya gideceksiniz. Çünkü onu izlemezseniz şu video size pek anlamlı gelmeyebilir belki. Bağırsak sağlığı sağlam, hiçbir sorun olmayan bir insanın öncelikle çiğnemesine dikkat etmesi gerekiyor. Bizim sindirimimizde çiğnemek çok önemli bir etken ve bağırsaklarımızdaki probiyotik sağlığı, bu da çok önemli. Bir de yemekten önce, yemek esnasında ve yemekten sonra içtiğimiz sıvılar. Bunların üçü büyük etken bizim bağırsak sağlığımız üzerinde. Bağırsak sağlığımız bozulunca ne oluyor? Her yerin sağlığı bozulmuş oluyor aslında. Bu ayrıntı videoyu izlersiniz inşallah. Sonra bu videoyu geldiğinizi düşünerekten tedavi sürecine geçmek istiyorum. Tedavi süreci dediğimizde bu tür tedavileri tabii ki bir uzman kontrolünde yapsanız çok çok iyi olur. Fonksiyonel tıp doktorları, o kadar değerli doktorlarımız var ki şu an fonksiyonel tıp olarak bu işe gönül vermiş insanlar. Her anlamda bütüncül tıp gözüyle bakıp vücudu tam bir bütün olarak sağlığına kavuşturmaya çalışan doktorlarımız var. Bunlara ulaşabilir ve maddi durumunuz da yeterliyse tabii ki bu uzmanlardan yardım alsanız çok iyi olur. Ve özellikle zaten belli bir kronik rahatsızlığı olanlara falan bunu hep söylüyorum.
Kendi başınıza bir iş yapmayın. Bir uzmanla muhakkak çalışın. Ben normal bağırsa işte kabız olmuş veya bazı ağrılarından dolayı bağırsağından kaynaklandığını düşünen insanlara sesleniyorum burada. Büyük bir sorunu olmayan arkadaşlarıma, özellikle çok kilo almış kadınlara sesleniyorum. Çünkü esas konumuz diyetti bizim. Diyet olarak başladık bu konuya. Bağırsak sağlığımızı bozduğumuzu düşünüyoruz. Nasıl bozduğumuzu söyledik. Eklemlerimizi mesela şu an bizim eklemlerimizde kilo alan insanların eklemlerinde inflamasyon oluşuyor. Bunun da sebebi bağırsak sağlığının aslında öncelikle bozulmuş olması. Tabii ki yediğimiz kötü şeyler nedeniyle bozuluyor. Buna dünyada 5R protokolü denilen bir süreç ile tedavi ediliyor bağırsak sağlığı. Tabii bunun dışında bağırsağınızda farklı bir hastalık, SIBO denilen farklı bir hastalık falan bulunmuyorsa bunu uyguluyoruz. Türkiye'de de buna 3Y protokolü deniyor. Biz o diğer ismiyle 5R protokolü olanla devam edeceğiz. Çünkü orada daha ayrıntılı ve adımlarda daha önemli bir konu var. Yeniden aşıla denilen bir adım 3Y protokolünde bulunmuyor. Yani aslında bulunuyor da bu ayrıntı arada gelmesi gereken bir ayrıntı. Süre olarak önemli. 5R protokolünde remove denilen bir adımımız var. Uzaklaştırma ilk adım. Bu remove denilen adımda neleri uzaklaştırıyoruz vücudumuzda? Bağırsak sağlığımızı bozma üzerinde etken olan şeylerden bahsetmiştik ya geçen videoda. O şeyleri uzaklaştırıyoruz. Neydi bunlar? Bir, stres. Stresi uzaklaştıralım derken antidepresanları asla kastetmiyorum. Antidepresanlar vücudun ürettiği serotoninin kanda kalmasını sağlıyor. Beyne gitmesini önlüyor. Bu şekilde çok rahat relax takılıyorsun antidepresanlar sayesinde. Bu nedenle antidepresan değil de kendi yöntemlerinizle, kendi işte bitki çayları olabilir mesela doğal yöntemlerle. İşte sarı kantaron var, lavanta var, stres üzerine etkili olan veya stres yönetimi, stresinizi nelerin olumsuz etkilediğini bilip onlardan uzak durup kendinizi motive edecek, mutlu edecek şeyleri hayatınıza sokarak stresinizi bir kere yönetmeniz gerekiyor. Onun dışında çiğnemek, çok çiğnememiz gerekiyor yediğimiz şeyleri. İşte sıvı alım kuralları, yemek esnasında su içmemek ki mide asidini bozmamak için, mide asidi bozulduğu zaman sindirim yapmıyor mide. Gıda olarak uzaklaştırmamız gereken yiyecekler var. Bunlar neydi? En başta inflamasyona sebep olduğunu düşündüğümüz inflamatuar gıdalar. Bunun için de bu uzaklaştırma dediğimiz remove döneminde en az 21 gün, hatta mümkünse bir ay, 2 ay sürebilecek bir eliminasyon dönemi gerekiyor. Eliminasyonda işte bu uzaklaştıracağımız maddeler, gıdaların başında Rafine şeker, paketli gıdaların hepsi, çünkü katkı maddeleri var içerisinde, tuzlu şekerli fark etmez. Gluten içeren veya glutenimsi denilen şeylerin hepsi. İşte bulgurdu, yulaftı, buğdaydı, bunların hiçbirisi bulunmayacak. Bunun dışında mesela ağır metal bulundurduğundan dolayı içerisinde pirinç, en içerisinde ağır metal bulunan yediğimiz yiyeceklerden birisi pirinç. Pirinç ya hiç yemeyeceğiz. Bulgur pilavı zaten yiyemiyoruz gluten uzaklaştırdığımız için. Pirinç de yersek uzun süre ıslanmış bir şekilde ve normal bu kavurma şehriyeli değil de, şehriye zaten yok glutenden dolayı. Islak, yani ıslatıp haşladığımız bir şekilde yapacağız pirinç pilavımızı. Bunu da haftada bir şekilde tüketsek daha iyi. Yani her gün her gün bunu da istemiyoruz açıkçası. Ve kimyasallardan uzak durmak. Kimyasal dediğimiz şey nedir? Deterjanlardan, çamaşır deterjanında, bulaşık deterjanında veya çamaşır sularında özellikle çok miktarda bulunan fosfat. Bizim fosfatın özelliği oksijeni çekmesi. Bizim kanımızdaki oksijeni çekip kanımızı kurutuyor bir nevi bu kimyasal dediğimiz deterjanlarda bulunan kimyasallar. Bunlardan da uzaklaşsak çok çok iyi olacak bu dönemde. Eliminasyon döneminde bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İnflamatuar gıdalar nedir? Hani tek tek bunları saydığım bir videoyu yine paylaşacağım ama işte genel hatlarıyla gluten, şeker, kuru yemişler, kızartmalar, kavrulmuş kuru yemişlerden bahsediyorum. Çiğ kuru yemişler değil elbette. Ve biz bu dönemde zararlı olan şeyleri de, zararlı olan şeylerin yanı sıra yararlı dediğimiz, diyebildiğimiz şeyleri de kesmek zorundayız. Çünkü inflamasyon etkisi olabileceğini düşündüğümüz, kazeinden dolayı mesela içerisindeki kazeinden dolayı süt ve süt ürünleri. Daha sonrasında süt ve süt ürünlerinden sonra ne vardı? Glutenimsi dediğimiz şeyler, işte bulgur, buğday, arpa, çavdar, bunların hepsi yok bu eliminasyon döneminde. Süt ve süt ürünlerinin hepsi, peynir, yoğurt, kefir, bunlar yok. Tabii ki eliminasyon bittiği zaman bunlara tekrar döneceğiz. Sonraki evremiz, remove'dan sonraki evre replace dediğimiz evre. Burada iyileri koyacağız. Bu defa yapmamız gereken şey ikinci evremizde inflamatuar gıdaları uzaklaştırdık ve antiinflamatuar gıdaları yükleyeceğiz bu defa. Ne zaman? Aynı anda. Yani şu an yapmamız gereken şey eliminasyonla birlikte antiinflamatuardan beslenen, antiinflamatuardan zengin gıdalarda yüklenmek, yemek, içmek, yani aklınıza neler geliyorsa. İşte nedir bu antiinflamatuarlar? Mesela zencefil, zerdeçal. Benim bugünlerde en çok yaptığım şey yemeklerime, işte sebze yemeklerime veya yumurta haşlamasına falan zerdeçal, zencefil, karabiber, kimyon şeklinde bir karışımım var. Ondan kullanıyorum mesela. Onun dışında avokado, limon, yeşil çay, orman meyveleri var.
İşte zerdeçal, fermente ürünler mesela turşu, kıvas dediğimiz ürünler, bunlar da bol miktarda antiinflamatuar gıdalardır bunlar da. Ve baharat, karabiber, kimyon gibi baharatlar da zerdeçal, zencefilin dışında bunlar da faydalı baharatlar. Bunlardan bol miktarda tüketerek bu iki adımı aynı anda yapıyoruz. Remove ve replace, uzaklaştırmak ve aynı anda iyileri yerine koymak. Sonraki adımı daha sonra yapmamız gerekiyor. Bu nedir? Bağırsaklarımızda yok olan, azalan proteinleri yerine yenilerini koymak. Reinoculate dediğimiz bir adım bu. Yeniden aşıla. <clears throat> Buraya protein, probiyotikleri tekrar aşılıyoruz. Probiyotikler orada daha sonra daha çok çoğalacaklar. Yine görevlerini yapmaya başlayacaklar. Bağırsağı esas onaracak işlem bu yeniden aşıla dediğimiz olan adım oluyor. Ve burada probiyotik yüklüyoruz vücudumuza. Bu probiyotikler tabii ki bildiğimiz takviye gıdalar olabilir. Fakat bu her probiyotik yazan probiyotiği de kullanmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Öncelikle bazı probiyotiklerin içerisinde probiyotik gıda nasıl diyeyim gıdaların içerisinde yanında prebiyotik de bulunabiliyor. Prebiyotik neydi? Probiyotiğin besin kaynağıydı. O yüzden probiyotikle birlikte aynı anda probiyotik içeren bazı markalar var. Probiyotik takviye gıda olarak satılanlardan bahsediyorum. Bunlardan almak isterseniz bu yeniden aşılama döneminde bir aylık bir probiyotik kullanımı gerçekten çok iyi olacaktır. Çünkü artık vücudumuzda azalmış olan probiyotikleri arttırmamız gerekiyor ve zaten ortamı temizledik artık. İyi beslenerek, inflamatuar gıdalardan uzak durup antiinflamatuar gıdaları hayatımıza sokarak bağırsağımızı onardık. Temiz bir eve, temiz bir bağırsağa probiyotikleri yerleştireceğiz inşallah. Probiyotikle birlikte prebiyotik içeriği olan ürünleri tercih edin dedim. Bir de bunun da bir sayısı var tabii ki 100 milyarlı, 100 milyar sayılı probiyotiklerden tüketsek çok çok daha iyi olacak. Ben bunu alamıyorum diyorsanız bu dönemde hani ne kadar karşılar bilmiyorum ama probiyotik turşular var biliyorsunuz. Lahana turşusu, serkuat dediğimiz turşular var ya, kıvas, işte kombu çayı. Bu tür fermente ürünlerin içerisinde hem probiyotik hem prebiyotik birlikte bulunan simbiyotik ürünlerdir aslında bunlar. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. İşte kemik suları olabilir, omega 3 takviyesi, kurkumin, kolajen, D vitamini, bunlar çok çok önemli bu dönemde. Zaten D vitamini özellikle bir takviye olarak kullanmanız gerekiyor. Bana sorarsanız izlediğim videolardan, hocaların konuşmasından anladığım kadarıyla probiyotik, omega 3, D vitamini ve bir de magnezyum, çinko, kalsiyum bileşenleri kesinlikle alınması gereken takviye gıdalar arasında. Onun dışında başka şeyler de var ama başka yerlerden bunlar karşılanabiliyor. Mesela kolajen imkanımız yoksa et suyu, kemik suyu olayını yapabiliriz. İşte kurkumin, zerdeçalın Ana maddesi biliyorsunuz. Onu alamıyorsanız zerdeçal kullanabilirsiniz. Baharat olarak tercih edebilirsiniz. Ve en son olarak da bu en önemli madde, kilo korumada, sağlık korumada her zaman bu madde çok önemli bence. Rebalance dediğimiz, yani dengele. Yani bunu ömür boyu yaşam tarzı haline getirmekten bahsediyor. Artık bağırsağımızı onardık. Allah'ın izniyle inşallah bağırsağımızda büyük bir rahatsızlık yoksa bu yaptıklardan sonra gerçekten çok sağlığımıza kavuşacağımızı düşünüyorum. Ve zaten kendi deneyimlerimden de bunu beni tanıyanlar bilirler. 1,5 yılda ben rafine şeker tüketmiyorum. Eklemlerimle ilgili çok rahatlama oldu. Ama bunu bir de gluten kısmı var. Gluteni de zaten hamur işini neredeyse tamamen kesmiştim ama bulgur her zaman tükettim ben. İlk defa gluteni tamamen sıfırladım. Ahmet Apa dönemini saymazsak orada da bir 41 gün kısıtlamıştık. Ve şükürler olsun çok çok iyi hissediyorum kendimi. Daha enerjik hissediyorum, daha mutlu hissediyorum. İncelme, kilo verme. Kilo vermeyi üstü kapalı konuşuyorum aslında. Ben kilolu bir insan olduğum için veya grubumdaki kilolu kadınlardan dolayı böyle kilo kelimesini çok kullanıyorum ama bu yapacağımız işlemin zayıflık veya kilolu olmakla asla bir alakası yok. Çok zayıf olanlar da bunu yapabilirler. Çok kilolu olanlar da bunu yapabilirler. Porsiyon kontrolü sağlayarak az yediğinizde bu yararlı şeylerden, antiinflamatuar gıdalardan az yediğinizde ne olacak? Kilo vermiş olacaksınız. Porsiyonunuz güzel porsiyonla yediğinizde inşallah kilo almaya bile başlayabilirsiniz. Çünkü bağırsak sağlığı bozuk olan insanlarda bazen vücut kilo alıyor, bazen de kilo veriyor. Bazı kilo çok zayıf insanların da büyük bir ihtimalle bağırsaklarında yine bozukluk olduğu söyleniyor. En başta düzelteceğiniz şey Allah'ın izniyle kabızlık, eklem ağrıları, baş ağrıları, ondan sonra tiroide çok iyi geliyor bu beslenme yöntemi, bu eliminasyon dediğimiz şey. Bu en az 2-3 ay sürmesi gereken bir süreç bence. Yani 21 gün olarak düşünmeyin. 21 gün evet katı bir eliminasyon yapılacak ama sonrasında da yine o tür şeylere abanmak hiçbir zaman yok zaten. Ve bu rebalance dediğimiz kısımdan sonra da artık bu kadar bağırsaklarımızı temizleyip onardıktan sonra da herhalde tekrar şeker yemeyiz. Herhalde tekrar hamur işi yemeyiz diye düşünüyorum. Evet, ondan sonra glutenimsilere geçebiliriz. İşte yulaf lapaları yapabiliriz. Yulaftan bir şeyler yapabiliriz kendimize hamur işi tarzı. Ki kilolu insanların bunlara hiçbir zaman ihtiyacı yok. Hep söylüyorum. Bunu korumada olan, ideal kilosunda olan insanlar için konuşuyorum. Bunlar kendilerine gluten içeriği bulunmayan ekmekler, işte ne bileyim pastalar, çörekler, poğaçalar yapabilirler. Birçok tarif var bu konuda. İnşallah ileride ben de çekmeyi düşünüyorum. Glutensiz beslenmeye tamamen geçtiğimde ve korumaya geçtiğimde. Şu an vermem gereken kilo olduğu için ben rahat bu şekilde yaşıyorum. Sizlere de tavsiyem bu. Devamını getirmek için uyku çok önemli demiştik bağırsak sağlığında.
Bu dönemde bunu hep dikkat edip ve aklımızın bir köşesinde bunu yazmak. Biz bağırsaklarımızı onardık. Artık uykumuza dikkat etmeliyiz. Özellikle 12 arasında biliyorsunuz bir melatonin salgılanıyor ve bunu kaçırmamamız gerekiyor. Bu 4 saatlik uyku bize 10 saat bedelinde oluyor neredeyse. O yüzden uyku saatlerimize dikkat etmek, hani süre olarak uzatmaktan ziyade o verimli saati uyku içerisinde geçirmek. Sağlıklı beslenme dediğimizde o zararlı gıdalara tekrar asla o batağa düşmeyeceğiz inşallah. Onları hiçbir zaman yapmayalım. Yani eliminasyonda değil. Hani süt ve süt ürünlerine geri dönebilirsiniz tabii ki. Yoğurdunuzu, kefirinizi bol bol tüketebilirsiniz artık bundan sonra. Çünkü ne yaptık? Bağırsakları onardık. Oraya yeni probiyotiklerimizi aşıladık. İnşallah onlar zaten o bağırsağın kontrolünü sağlayacaklar artık. Bundan sonra arada bir tükettiğiniz ufacık kaçamakların, yani çok nadir böyle tükettiğiniz ufak kaçamakların size zararı olmayacaktır. Ama bu ufak kaçamakların ne olduğuna çok dikkat edin. Dediğim gibi rafine şeker bağımlılık yapıcı bir şey. Yani bir kere bile yemenizi tavsiye etmem rafine şekeri. Hep rafine şekersiz şeylerden tatlı ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Artık zaten bu dönemde bağırsaklarımız onarıldığı için daha mutlu olacağız inşallah. Yani stresi de arttıran bir şeydi ya. Artık bağırsakları onardık, probiyotik sayımızı arttırdık. Orada bağırsağın iç kısmındaki zonalin denilen tabakayı kalınlaştırdık. Ne oldu? İnşallah daha fazla serotonin salgılandı ve zaten eskisi kadar stresli bir insan değiliz. Stresimize dikkat etmemiz gerekiyor. Stresle başa çıkma yöntemlerini kendimiz için öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için işte artık hangimiz ne yolu tercih ediyorsak bunu hep söylüyorum. İbadet edebilirsiniz, Kur'an okuyabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz, dans edebilirsiniz, çocuğunuzla oynayabilirsiniz, bir hayvanı okşayabilirsiniz. Size bunların hangisi iyi geliyorsa stres ve ruh sağlığınız açısından bunlara dikkat edebilirsiniz. Bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Bunları not alarak çalışırsanız çok iyi olur. Ben de aynı şekilde dinledim çünkü hocaları. İnşallah siz de çok bunları dikkate alıp bağırsak sağlığımızı gerçekten düzeltmemiz gerektiğini düşünüp umarım benimle irtibata geçersiniz. Artta bu arada Instagram hesabım da var. Oradan tıklayıp inşallah Instagram'dan DM'den bana yazabilirsiniz. Gruplarla çalışıyoruz bazen. Genelde bu eliminasyonda çok sıkı kuralları yapamıyor insanlar ama özellikle sağlık sorunları olan kişilere, bu benim yaşadığım eklem sorunları, aşırı kilo, obezite, tiroid sorunları, ondan sonra başka neler vardı? Baş ağrısı, kabızlık, migren gibi rahatsızlıkları yaşayanlara özellikle tavsiye ediyorum bu tür bir beslenme şeklinin eliminasyonu. İnşallah ondan sonra sağlığımıza tam anlamıyla kavuştuktan sonra ufak kaçamaklar zarar vermeyecektir. Çünkü bağırsağımız zaten aslında kendisini, normal sağlıklı bir bağırsaktan bahsediyorum, kendisini 11 saatte onarabilecek bir yapıya sahiptir. Ama biz bağırsağın dengesini bozup da o Birbirine hücreleri sağlam şey villuslar var ya, villusları birbirine küstürüp aralarını açtığımız için onları tamir etmemiz gerekiyor. Onları birbirine barıştırıp kaynaştırmamız gerekiyor. Ondan sonrası inşallah hayat boyu bu sağlıklı beslenme düzenini kendimize prensip edinip devam edeceğiz diye umut ediyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız yorum yazmayı, işte arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmezseniz çok sevinirim. Muhakkak abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra böyle sık sık videolarda görüşeceğiz. Allah'a emanet olun.